ZWCAD Plus 2014 içerisinde Mirror komutunu kullanarak ekranımızda bulunan herhangi bir nesneyi aynalama işlemine tabi tutarak birer kopyasını oluşturabiliyoruz. Daha doğrusu bir aynalanmış görüntü elde edebiliyoruz. Komutu çalıştırmak için Home tab altında Modify panelinde bulunan ikinci sırada, genellikle Copy başlığı altında bulunan ikinci sıradaki Mirror butonuna basarak aynalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada yapılacak işlem nedir diye sorulduğunda Mirror komutu şu şekilde çalışıyor. Öncelikle aynalama işlemi yapılacak nesnelerin seçilmesi ve B ve C noktalarından tıklamak suretiyle bir aynalama ekseni meydana getirmek ve ardından da işlemin tamamlanması için Enter tuşuna basmak şeklinde olacaktır. Şekilde görmüş olduğunuz, ekranda görmüş olduğunuz şekli öncelikle seçiyoruz. Enter tuşuna basıyoruz ve şöyle 1 ve 2 nolu noktalara tıklayarak Enter tuşuna bastığımızda birebir parçamızın çizmiş olduğumuz şeklinde karşı tarafa aynalanmış görüntüsü meydana getirilebiliyor. Burada önemli bir husus, ekranda çizeceğiniz eksen mesafesine göre arada bir boşluk bırakılacaktır. Tekrar mirror komutuna girelim. Nesneleri seçtim. Enter tuşuna basıyorum ve şuradan bir eksen çizip Enter tuşuna bastığımda bakın aradaki mesafe tamamıyla daralmış oluyor. Burada çizeceğiniz eksen önemli bir faktör teşkil ediyor. Şu şekilde eğer buradaki açıyı farklılaştırırsanız eksenin aynalama da bu açıda değişecektir. Örneğin şu şekilde de bir aynalama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tekrar enterlıyorum. Parçaları seçiyorum. Şu noktadan şöyle şu noktaya doğru seçerek de tekrar bir aynalama işlemi gerçekleştirerek karşı düzlemine aynalama yapmam mümkün. Yani yanlışlıkla F8 tuşu açıkken bir aynalama gerçekleştirirseniz gösterelim. Şurada tam 90 derece dik değilken şöyle bir aynalama yaparsanız farkında olmadan parçalarınız karşı tarafa yamuk veya açılı geçmiş olabilir. Son olarak mirror komutunda parçayı seçtik. Enter tuşuna bastıktan sonra eksen çizgisini çiziyoruz. Ve Enter tuşuna basmamızı gerektirecek sebep şu. Aşağıda bize şöyle bir soru soruyor. Ana kaynak nesnelerini silelim mi? Burada yes no şeklinde no tanımlanmış. Eğer buraya y yazıp enterlarsanız ana kaynak olan nesneyi seçmiş olduğunuz nesneleri silerek sadece karşı tarafını bırakır. Ama biz her iki parçada ihtiyaç duyuyorsak burayı no olarak bırakmamız gerekir. Mirror komutunu yukarıdan ribbon menüden çalıştırabildiğimiz gibi komut satırına mirror yazarak veyahut sadece mi yazarak da komutu çalıştırabiliyoruz. Nesnelerimizi seçtik. Enter tuşuna bastık. Bir eksen belirliyoruz. No seçili, Enter dediğimde aynalama işlemi gerçekleşmiş oluyor.
Bu dersimizde ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde mirror komutu nedir, nasıl çalıştırılır ondan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.